Merhaba. Serinin ikinci videosuna hoş geldiniz. İlk videomuzda Windows 10 ile birlikte yeni özellik olarak gelen Windows Subsystem for Linux kurulumu yaptık. Üzerine Ubuntu'yu kurduk. Uygulama geliştirmek için de gerekli araçların kurulumu ve ayarlamalarını yapmıştık. Bu videomuzda ise Visual Studio ile Linux için uygulama geliştirmeyi ve test etmeyi sizlere göstereceğim. Öncelikli olarak eğer sisteminizde Visual Studio kurulu değilse yukarıdaki yazan adresten ücretsiz olarak dağıtılan serisini indirip kurabilirsiniz. Şu an piyasada 2017 test serisi de, yani beta aşamasındaki serisi de var. İstiyorsanız onu da temin edebilirsiniz. Visual Studio'yu kurduktan sonra ek olarak C++ for Linux Development paketini de kurmamız gerekiyor. Bunun adresi de yukarıda gördüğünüz gibi biraz uzunca bir adres. Hani adresi yazmaktansa şu ibareyi arama motorunda da aratabilirsiniz. Burada hemen Marketplace kısmına tıklayıp aynı adrese gönderebilirsiniz. Eğer Visual Studio'nun 2005 değil de 2017 serisini kurarsanız bu paket içerisinde hali hazırda C++ for Linux Development paketi gelmekte. Yani bunu ekstradan kurmanıza bu bağlamda gerek yok. Paketi indirip kurduktan sonra Visual Studio'yu açalım. Visual Studio'yu çalıştırdığımız zaman File New Project kısmında Visual C++ altında Cross Platform Linux kısmı gelmekte ki bu kurduğumuz development eklentisiyle birlikte gelmekte. Normal koşullarda bu kısmı görme durumunuz burada yok. Burada test için bir konsol uygulama yapalım. Zira Windows'la birlikte kurduğumuz 5 üzerindeki Linux kısmında grafik ara birimi default olarak gelmemekte. En azından şu anki seriyle gelmemekte. Hani ekstradan grafik paketlerini kurup konfigür etme imkanınız var. Haliyle bu bağlamda grafiksel uygulamalar geliştirip çalıştırabilirsiniz. Fakat şu aşamadaki pakette, yani 5.10 Ubuntu kısmında grafik desteği ne yazık ki bulunmamakta. Öncelikli olarak projemizin kayıt konumu fiziksel olarak burada uygulama Console Application 7 aynen kalabilir. OK diyelim. Uygulamayı çalıştırdığımız zaman uygulama C++ uygulaması olmasına rağmen C header ile gelmekte. Hani burada fprint kullanmak için C header eklenmiş. Biz iki sayıyı toplayıp çıktıyı C++ Çıktı formatıyla yansıtmak için kodumuzu buraya aktaralım. Test için breakpoint bu duraksama noktamızı da yerleştirelim. Burada remote debugging'e başlamadan önce veya derleme de yapmadan önce Ubuntu'yu çalıştırmamız gerekiyor Windows'a kurduğumuz. Bunu çalıştır kısmından 5 boşluk sonsuz ile de çalıştırabilirsiniz bu arada. Aynı ekran karşınıza gelecek. Sonsuz işareti koymamızın sebebi home folder'a otomatikman konumlanması için. Onun dışında sonsuz girmeseniz de olabilir, sıkıntı olmaz. Burada remote debugging için öncelikli olarak SSH servisini başlatmamız gerekiyor. Nihayetinde Ubuntu her halükarda arkada sürekli çalışmadığı için otomatikman servis kapalı gelmekte. Burada şu an servisi çalıştırdık. Super User'la servisi çalıştırdık. Hani şifre sorma durumu olabilir size. Daha önceden ben login olduğum için tekrardan şifre sormadı bana. Eğer sudo service ssh start yaptıktan sonra altta şifre giriniz gibi bir form gelirse yapılandırmadaki şifrenizle süreci devam ettirmeniz gerekiyor. Şu aşamada bunu kapatmıyorsunuz tabi, açık pozisyonda dursun. Start komutuna basalım. Burada <clears throat> ilk defaya mahsus bağlantı ayarlarına girmemiz gerekiyor. Lokalden çalıştığımız için 127.0.0.1 IP adresine giriyoruz. Port numarasını 2222 yapmıştık bir önceki anlatı videosunda. Çünkü 22 ile direkt çakışma olmuştu, Windows'ta bağlanamamıştık. Post name'imizi girdik, portumuzu girdik, kullanıcı adımızı girdik, şifremizi girdik. Connect diyelim. Şu an proje SSH aracılığı ile Linux tarafına kopyalanıyor. Şu an debugging işlemimiz başladı. Süreci devam ettirelim buradan. Step over F10 ile. Burada debugging etmemizin amacı öncelikli olarak hem değişkenlerdeki değerleri görüp hata ayıklamayı buradan yapabiliriz. Yani illa breakpoint koyup adımlama yapmak durumunda değilsiniz. Hani göstermek istedim sadece size bunu.
Aynı zamanda Linux Console Window'da da çıktıları buradan görebiliyorsunuz. Yani buradan çalıştırdığımız uygulama karşınıza bir Windows'taki CMD gibi bir konsol ekranı getirmiyor. Linux Console Window aracılığıyla çıktıları buradan takip edebiliyorsunuz. Bu forma da debug menüsünde Linux Console komutuyla erişebilirsiniz. Şu an continue diyelim. Şu an uygulamamız derlendi ve Linux tarafına da aktarılmış oldu uygulama olarak. Hemen Linux tarafına da geçelim. Visual Studio'da oluşturduğumuz projeleri, Linux için oluşturduğumuz projeleri daha doğrusu derlediğimiz zaman Projects klasörü altına bunlar geçmekte. Şu an Projects altında Console Application 7, bin klasörü, x64 klasörü ve debug klasörünün içerisindeyiz. Ve uygulamamızda Console Application 7.out olarak görünmekte. Nokta slash ve ismi yazıp, yani bir kısmını da yazıp tab yapıp enter dedikten sonra sonucu buradan da görebiliriz. Yani her defasında buradan debug etmek durumunda değilsiniz. Mesela işlemi çarpıya döndürelim ve build diyelim sadece. Hani debug falan etmeyelim. İşlem tamamlandı. Tekrardan Linux tarafına geçip deneme yaptığımız zaman hemen uygulamanın bu tarafta da güncellendiğini görüyoruz. Hani sonuç olarak burada yazdığımız kodları build edip buradan hemen anlık olarak deneme imkanımız var. Visual Studio dışında da yine Ubuntu tarafındaki konsol araçlarıyla da uygulama geliştirebiliriz. Örnek olarak Jed editörü ile bir deneme yapalım. Jed'i kurmak için ekranda gördüğünüz superuser komutu application get install jed ile konsola bunu girip enter yaptığınızda ve yes onayladığınızda Jed'i kurabilirsiniz. Jed'i çalıştıralım. Kodun aynısını buraya yazalım. Ve alt ile F yaptığımız zaman save yapalım bunu. Uygulamanın ismini C++ test.cpp yapalım. Enter diyelim. Şu an dosyayı kaydettik. Çıkalım buradan ve derlemeyi yapalım.
Yine Alt F ve aşağı ok exit'la çıkışımızı yapabiliriz. Derleme işlemi için G++ boşluk ve oluşturduğumuz dosyanın ismi enter ile derlememizi yapalım. Tekrardan ls ile listeleme yapalım. Herhangi bir çıktı dosya adı belirtmezsek otomatikmen derleyici a.out olarak çıktıyı belirlemekte. Şu an gördüğünüz gibi Linux tarafında da jed ile C ya da C++ kodu yazıp burada derlemeyi yine aynı ortamda yapıp çıktığımızı görmüş olduk. Yani illa Visual Studio kullanmak durumunda değiliz. Bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda da, yani bu videonun devamında da şu anlık klasik 32 ya da 64 bitlik bir Linux için deneme yapmış olduk. Bir sonraki videoda Raspberry Pi için uygulama geliştirmeyi gösterelim. Yine bunu Raspberry Pi için hangi dilleri, yine C++ ile Raspberry Pi uygulaması geliştirmeyi gösterelim. Java ile ve Free Pascal Compiler ile Raspberry Pi için uygulama geliştirmeyi gösterelim. Ayrıyetten burada C++ ve Java için de programlanabilir GPIO pinlerini de aynı zamanda sizlere göstermiş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.